Evet arkadaşlar, burada part iki. Bu part iki. Part iki devam ediyoruz maça. Lan kaç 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 kaç, öleceğiz. Alana öleceğiz. Arkadaşlar bu maç birinci. Hocam burada çok karışık olaylar var. Megaları var. G. Bu da gitti. Evet arkadaşlar, şunun lootuna bakalım. M dördü var. Hmm, tamam.
I got supplies.
Tamam. Şimdi bunlar nerede? Soru bu. Neredesiniz aga? Son üç kişi kalmış zaten. Onlar da takımdır. Bak kesin takımdır ha. Ben takım dedim mi takım çıkıyor.
Orada bir tane daha drop var. Hmm, başka nerede adam olabilir? Arkadaşlar haberiniz olsun. Bu da part iki. Ondan bay bay demeyi ve part iki geliyor demeyi unuttum. Çünkü video kendi kendine kapandı, bilmiyorum. Mobilden de sıkıntı oluyor bazen bende. Arkamda var. M K'lı onu. Hadi birinci olalım ve koçum. Aga be. Ama çok iyi maçtı arkadaşlar. Bay bay diyorum. Bay bay diyorum. Bu videoyu kapatıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı bekliyorum. Artı yirmi dokuz iyi. Desteklerinizi bekliyorum. Cansınız. Bay bay.